Rusya Federasyonu Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Dimitri Medvedev, Karabağ'da statü sorununun çözülmediğini söyledi. 2016 yılında Azerbaycan ile Ermenistan arasında çatışmaların yaşandığını belirten Medvedev, daha sonra bir harita hazırlandı, ancak maalesef ülkeler bundan yararlanmadı, dedi. 11 Ocak 2021'de üç ülkenin başkanlarının Moskova'da bir araya gelerek ekonomik durumu iyileştirmenin yollarını belirlediklerini hatırlatan Medvedev, bu da çok önemli, çünkü insanlar için bu düşmanlıkların sonucunda içinde yaşadıkları yıkım, kurbanlar dışında en acısı elbette. Rusya Federasyonu Barışı Koruma Birliği de dahil olmak üzere belirli çalışma parametrelerini korurken, ekonomik işbirliğinin geliştirilmesi için tüm fırsatlar var dedi. Henüz çözülmemiş olan Karabağ'ın statüsü meselesini şimdi tartışmak yerine geleceğe ertelemek daha iyidir diyen Medvedev, benim görüşüme göre, statü meselesinin gerçekten çözülmediği bugün herkes için kesinlikle açıktır. Ancak şimdi tartışılamaz, çünkü statü etrafındaki bu tartışmaların herhangi bir elektrifikasyonu, güçlü bir deşarjın ortaya çıkmasına neden olur. Buradaki partilerin pozisyonları çok farklı, Ermenistan içinde bile tartışmalar var dedi. Bir zamanlar diyalog sırasında meslektaşları ile bu konuyu tartışmak için çok zaman harcadığını belirten Medvedev, Ermenistan'ın Karabağ'ın bağımsızlığını tanımadığını hatırlatacağım. Nedense bunu unuttular, ama gerçekte öyle. Bu nedenle statü meselesi gelecek için ertelenmelidir, dedi. Medvedev, Rusya Devlet Başkanı Putin'in Dağlık Karabağ'daki durumu normalleştirme çalışmalarını telkari olarak nitelendirerek, Putin, tüm katılımcılar arasında bir saat süren tartışmalar içindeydi. İşi olmasa bununla yüzleşelim, bu çatışma bugüne kadar devam edebilirdi. Bu çok büyük bir iş. Gördüğüm kadarıyla hem Azerbaycan hem de Ermenistan Rusya Devlet Başkanı'na çok minnettar olmalı diye konuştu. Medvedev, bölgedeki Türkiye faktörünün göz ardı edilemeyeceğini ve gerçekliğin Karabağ ile ilgili meselelerin Ankara ile görüşülmesi gerektiğini gösterdiğini kaydederek, Dağlık Karabağ'daki durum üzerinde kontrol için ortak bir Rus-Türk merkezi kurulmasını bölgedeki uzun vadeli politikanın bir unsuru olarak görmemeye çağırdı. Medvedev, bu aynı zamanda genel istikrarın bir unsuru. Ama bunu uzun vadeli bir politikanın unsuru olarak değerlendirmeyeceğim veya burada komplo teorilerinden birini inşa etmem dedi. Rusya'nın Türkiye'nin Azerbaycan ile Ermenistan arasındaki çatışmadaki rolünden korkup korkmadığı sorusuna yanıt veren Medvedev, bölgemizde var olan gerçekleri hesaba katmak gerekiyor ve gerçekler öyledir ki bugün bu konu Türkiye'den ortaklarla tartışılmalıdır.
Türkiye bizim komşumuz ve çok önemli bir ortak. Azerbaycan için çok yakın bir ülke. Bu faktör göz ardı edilemez. Moskova ve Ankara verimli bir diyalog kurdular. İki ülke cumhurbaşkanları bu konuda sürekli iletişim kurdular. Genel durum için Türk ve Rus yetkililerin yer aldığı özel bir kontrol merkezi oluşturulmasına karar verildi dedi. Ermenistan Savunma Bakanlığı Sözcüsü Artsran Hovanisyan, girilemez denilen Şuşa kentine Azerbaycan ordusunun nasıl girdiğini kendisinin bile bilmediğini söyledi. Şuşa'nın düşüşüne kadar kazanacağına inandığını belirten Hovanisyan, zor zamanlar geçiren mazlum, ezik bir subay ile konuşuyorsunuz. Çok endişeliyim, bütün insanlar çok endişeli. Savaş boyunca inandım. Bütün ulus, düzenli ordunun şanlı bir şekilde savaştığına ikna olmuştu. Ben de bunu hayal etmiştim. Ordunun nasıl savaştığını bilerek başka ne diyebilirim dedi. Zapt edilemez Şuşa'ya girmenin nasıl mümkün olduğu yönündeki soruya cevap veren Hovanisyan, bilmiyorum, benim de anlamadığım şeyler var. Çalışmak gerekiyor, savaş sırasında anlamadığım çok anlaşılmaz şeyleri anlamak için her gün yeni bilgiler topluyorum. Savaş boyunca sadece Savunma Bakanlığı'ndan ve Harekat Karargahı'ndan, Savunma Ordusu'ndan bilgi aldım ve bir şey eklemem gerekirse, normal birliklerle iletişim kurdum. 9 Kasım'a kadar başka bir bilgim yoktu. 8 Kasım'da Petros Gazarayn'la birlikteyken, Savunma Bakanlığı'ndan şehri neredeyse boşalttığımıza dair bilgi geldi. 9. sabah şehrin temizlenmesini bekliyorduk, ancak 9'unda ne oldu diye konuştu. Bir süredir Ermenistan'da gündemde olan Mehri Koridoru'nun Ermenistan'ın zararına olduğu yönündeki tartışmalar sonrası Ermenistan yönetimi, Mehri Koridoru yerine başka bir koridor önerdi. Moskova'da bir araya gelen Azerbaycan, Ermenistan ve Rusya Başbakan Yardımcıları bölgedeki iletişim yolları ve koridorları ile ekonomik görüşmelerde bulundu. 11 Ocak'ta yapılan üçlü zirvenin ardından yapılan ilk üst düzey toplantıda, Ermenistan ağzındaki baklayı da çıkarmış oldu. Ermenistan tarafı Moskova'da yapılan toplantıda, Zengilan Mehri Nahçıvan hattı yerine Kazah-İcevan Erivan Nahçıvan demiryolu hattının açılmasını önerdi. Zengilan Mehri Nahçıvan hattı Türkiye ile Azerbaycan'ı birbirine bağlarken, Türkiye'nin Türk dünyasına da açılan kapısı olacak. Bunu istemeyen Ermenistan Kazah-İcevan Erivan Nahçıvan hattını önererek Türkiye'nin Azerbaycan ve Türk dünyası ile direkt bağlantısını kesmek istiyor. 10 Kasım'da yapılan anlaşmada Nahçıvan-Azerbaycan arasında güneyden kesiminden hat konusu görüşülmüştü. Son günlerde Ermenistan'da bazı kesimler, Mehri koridorunun açılmaması, Ermenistan'ın bunu kabul etmemesi yönünde açıklamalar ve değerlendirmeler yapıyor.
Karabağ'da kaybeden taraf olan Ermenistan, masada Rusya'nın da desteğiyle sahada kaybettiklerini masada kazanmak istiyor. Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Azerbaycan'ın sahaya indiğini ve topraklarını geri aldığını söyledi. Bakan Çavuşoğlu, Türkiye'nin Akdeniz'de, Suriye'de, Libya'da, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde, Kafkasya'da oynanan bütün oyunları bozduğunu belirtti. Türkiye'nin artık başkalarının kurduğu oyunları takip etmediğine, kendisini ilgilendiren konularda oyunu bizzat kendisinin kurduğuna dikkati çeken Çavuşoğlu, yeri geliyor, Türk milletinin aleyhine kurulan oyunları da biz bozuyoruz. Her zaman diplomasi önceliğimiz diyoruz. Ama diplomasiye inanmayanlara da sahaya inerek, nasıl tekrar diplomasi masasına döneceklerini öğretiyoruz, itinayla öğretiyoruz, diye konuştu. Suriye'de kurulan oyunu bozduklarını, Libya'da siyasi çözüm konusunda ısrarcı davrandıklarını anlatan Çavuşoğlu, Doğu Akdeniz'de hakça paylaşım dedik. Türkiye'yi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni dışlamayın, hakça paylaşımdan yana olun dedik. Ne dediler? Hayır dediler. Yunanistan, Güney Rum kesiminin hakları var, ne yaparsak doğrudur dediler. Biz ne yaptık? Sahaya indik, bayrak dalgalandırdık Akdeniz'de. Herkes Türkiye ile nasıl işbirliği yapılacağını öğrenmiş oldu, değerlendirmesinde bulundu. Diplomasinin açık olduğunu, kendisine güvenen herkesi diplomasiye çağırdıklarını aktaran Çavuşoğlu, görüşmeleri taviz olarak değerlendirenlere ise tepki gösterdi. Karabağ sorununa da değinen Çavuşoğlu, Karabağ sorunu vardı, diplomasi var dedik. Kimse yanaşmadı, Ermenistan'ı destekliyorlardı. Azerbaycan sahaya indi, hakkı olanı aldı, topraklarını geri aldı, dedi. Şimdi ise diplomasiden yana tavır sergilemeye çalıştıklarını belirten Çavuşoğlu, Avrupa Birliği konusunda da Aralık'ta olumlu mesajlar verildiğini, olumlu atmosferde ilişkileri geliştirmek için bir yol haritası üzerinde çalışıldığını hatırlattı.